Merhaba arkadaşlar. Fatoşun Renkli Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün slime yapacağız.
Evet, gerekli malzemelerimizi sayar mısın Yiğit'ciğim?
Tabii ki de sayarım. üç adet slime yapıştırıcısı, bir adet boraks, biraz sim, yetmiş mililitre su, bir adet küçük karıştırıcı
Bir adet ve ve
ve slime'ımızı karıştırmak için de bir adet kap ve büyük karıştırıcımız var.
Hadi Yiğit'ciğim, bu güzel renkli slime yapmaya ne dersin? Başlayalım mı?
Evet, başlayalım.
Arkadaşlarımıza anlatır mısın? İlk önce ne yapacağız?
Evet arkadaşlar, öncelikle boyalarımızı döküyoruz.
Hadi bakalım, dökmeye başlayalım.
Çok heyecanlı değil mi?
Aynen, çok heyecanlı, çok değişik renkler oluşturacağız biz.
Çok güzel renklerimiz. Gerçekten güzel renkler almışız.
Evet. Benim slime'ın rengi yeşil, seninki ne?
Benimki pembe. Pembe de güzel renk aslında. Evet.
Bunları boşalttıktan sonra ne yapacağız şimdi Yiğit?
Şimdi bunların kapaklarını kapatıyoruz. Küçük şeyler kalmasın diye. Ve şimdi arkadaşlar,
Farklı bir renk oluşturacağız, değil mi?
şimdi farklı bir renk oluşturacağız. Bu boyayı eşit şekilde paylaştıracağız. Gerçekten ne hangi renk olacağını biz de bilmiyoruz. Bize de sürpriz olsun. Hadi bakalım, başlıyoruz. Aa, mor oldu.
Çok farklı bir renk oluyor galiba.
Çok güzel oldu. Şimdi seninkinin ne olacağına bakalım.
Bakalım ne renk olacak.
Aa!
<laughs> Çok değişik ya.
Deniz rengi. Yosun yeşili gibi oldu.
Şimdi karıştırınca farklı bir renk olacak.
Aynen.
Şimdi boraksımızı sularımıza koyalım.
E, evet arkadaşlar.
yetmiş mililitrelik suyumuza yarım çay kaşığı boraksımızı ilave ediyoruz.
Evet, benimkini de ilave edelim.
Evet, senin. Ve güzelce karıştırıyoruz.
Ben karıştırabilirim.
Bunu da karıştıralım.
Aynen. Bence bu biraz az karıştı gibi. Baksanıza dipte kalıyor.
Evet.
Bence bu kadar yeterli gibi.
Şimdi suyumuzu alıyoruz.
Ve yavaşça,
Yavaş yavaş ilave etmeye başlıyoruz. Karıştırıcımızı alalım elimize Yiğit'ciğim.
evet, karıştırıcımızı da elimize alıyoruz.
Evet, şimdi yavaş yavaş katıyoruz. Borakslı suyumuzu ilave ettik. Karıştırıyoruz.
Sonunda ne olacak acaba arkadaşlar? Çok, çok heyecanlıyım.
Evet, çok merak ediyoruz. <laughs> Bence Yiğit ne yapalım biliyor musun? Slime nasıl yapılmaz arkadaşlar.
Nasıl yapılmaz? En güncel yöntemler. <laughs> Hmm. Oh, olmadı.
Bakalım. <laughs>
Evet arkadaşlar, bir slime yapamam videosunun daha sonuna geldik.
Sence neden başaramadık biz Yiğit?
Bilmiyorum, boraksı çok attığım için olabilir mi?
Aslında boraksı çok atmadık. Suyu da çok katmadık. Ama sonuç ortada. Slime'ımızı başaramadık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, slime'ımızı başaramama partimizi siz de ortak olun. Yorumlara yazabilirsiniz.
Sence slime'larımız oldu mu? Bu konuda fikrin nedir?
Tabii ki de olmadı. <laughs> Herkes aslında slime'ın gerçek yapılışıyla ilgili video koyardı. Biz de na- nasıl slime yapılamaz videosu yaptık. Aslında bizimki daha iyi, bizim de farklılık oldu. <laughs>
Çok eğlendik değil mi Yiğit?
Evet, çok eğlenceli.
Hadi slime'larımızı oynamaya başlayalım.
Aynen, bence de. Cıvık
Ne kadar olmasaydı slime'larımız Hala çok eğlenceli.
oynanıyor.
Biz çok keyif alıyoruz.
Hoppa.
Sen de keyif alıyor musun Yiğit?
Evet. Hoppa hoppa hoppa. <laughs>
Slime nasıl yapılamaz? Bunu öğrendik arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda Yiğit'le birlikte slime nasıl yapılır onu göstereceğiz. <laughs> Artık öğrenip yapabiliriz. <laughs> Evet Yiğit'ciğim, videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlarımıza ne söylemek istersin?
Arkadaşlarımızla biraz daha oynasak olmaz mı?
Bence videomuzun sonuna geldik.
Tamam.
Vedalaşma zamanı geldi. Hadi vedalaşalım Yiğit.
Hoşça kalın arkadaşlar. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Slime'da kalın.
Fatoş'un renkli dünyasıyla kalın.
Bizi izlemeyi unutmayın.
Bu arada cıvık cıvık slime nasıl yapılır öğrendiniz.